Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi e, maçlara devam ediyoruz. Dream Championship iki bin yirmiye devam ediyorum arkadaşlar. Orada alacağım bir on beş D B var. Bu arada dün e, bir önceki videodan, e, videoda bahsetmeyi unutmuşum. Akai Fest transferde. Present'lara benim, e, online'dan bir kırk D B gelmişti. Hani Platinum bir yıldızlı olduğum için. E, videodan <laughs> sonra onu hemen aldım. Video sırasında almayı unutmuşum arkadaşlar. O yüzden şu an D B sayımız yüz doksan yedi oldu yine. Bu on beşi de buradan alırsam işte iki yüz on iki olacak. Yani arkadaşlar bu sıra bayağı D B veriyor ama, e, bazı arkadaşlar soruyor, hani yeni başlayanlar özellikle, işte ne kadar sürede iyi takım kurabilirim vesaire filan. Arkadaşlar yeni meta geldiğinde, e, D B'leriniz birikmiş olursa ve o zaman atarsanız, e, kısa sürede çok iyi güçlü takımlar kurabiliyorsunuz. Bunu nereden biliyorum? En son gelen Rising Sun oyuncularından biliyorum. üç yıllık hesabım vardı ve bir iki aylık, üç aylık hesaplar bile Rising Sun oyuncularına atınca yeni meta, yani yeni meta dediğim işte buff'ları yeni gelen, işte beş oyuncu aynı renk bulundurursan yirmi buff veriyor tarzı. O tarz yeni metalar geldiğinde ve yeni, e, Super Dream Fest'ler falan geldiğinde atarsanız, e, kısa sürede takımınızı, e, güçlendirebilirsiniz. Super Dream Fest'ler de genelde altı ayda bir geliyor genel olarak. E, yılbaşında ve Haziran'da geliyor. Yılbaşına bence şu an yapılması gereken şey yılbaşına kadar D B biriktirmek. Hani çok iyi transferler gelmezse arada. Yani yılbaşına girdiğinizde mutlaka kenarda bir en azından üç yüz D B'niz olsun. Çünkü üç artı bir, yani üç adım atana bir adım bedava tarzında iki farklı Super Dream Fest getiriyorlar. Yanlarda da yancıları oluyor, işte diğer festler oluyor. Bu şekilde iyi oyuncular çıkarıp takımınızı ya-, e, kısa sürede güçlendirebilirsiniz. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. <laughs> Takipçilerimden bir tanesi, e, Shoti'nin videolarından bir tanesini çekip göndermiş. Discord kanalımda da paylaştım hatta. Soruyorlar orada oyun eserimi tanımıyorsun, tanı-, tanıyor musunuz diye. Tanımıyorum diyor. Bunu söylemesi normal ama sonrasında tanımam mı gerekiyor demesi bana biraz şey geldi açıkçası. Neyse, herkes, e, kendi, e, kişiliğini gösteriyor. Bana sorduğunuz zaman ben hep demişimdir. Yani tanıyorum, takip de ediyorum, sevdiğim bir arkadaş falan da demişimdir. E, tanıyorum derken yani takip ettiğim için tanıyorum. Yoksa şahsi olarak kimse birbirini tabii ki tanımıyor. Ama, e, neyse, insanların duruşu önemli. Benim için duruş önemli. Kişilik her şeyden önemli. Neticede belli yaşa gelmiş insanlarız. E, belli bir kitlemiz var. Hani yaş itibariyle de örnek olmamız gerekiyor. Güzel örnek olmamız gerekiyor. Ben hep bahsediyorum zaten kanalımda.
Kesinlikle mesela küfür istemiyorum ne Discord kanalımda ne YouTube'da. Ee, o yüzden temiz bir kanal olalım, güzel bir aile olalım, güzel vakit geçirelim, eğlenelim. Yani tüm amacım bu benim. Umarım bunu gerçekleştirebilirim. Gerisi önemli değil. Kimin beni tanıyıp tanımadığı da önemli değil. Beni tanıyanlar benim için yeterli. Beni bilenler, beni zamanla tanıyacak olanlar sizler benim için yeterlisiniz arkadaşlar. Neyse, böyle bir konuşma yaptık. Evet, şimdi online maça geçelim arkadaşlar. Online maçta bakalım. Kim gelecek rakibimiz? Evet, zaten round ikiyi garantilemiştik. Destekleriniz gerçekten benim için çok önemli. Yorumlarınız, destekleriniz benim için çok önemli. Bu kanal hani bir yere gelecekse sadece ben gerçekten çok büyük emek veriyorum, zaman harcıyorum ama bu yeterli olmayacak. Sizlerin desteğiyle olacak arkadaşlar. O yüzden e, destekleriniz benim için çok önemli. Evet, takımımız bu şekilde. Akai'yi çıkarsaydık belki takımı değiştirmemiz gerekecekti. Yeşile dönmem gerekecekti. Ben mavi takımdan memnunum. Veya işte yeşile dönmeden de monte etmem gerekecekti bir şekilde. Parçalar yerinden oynayacaktı yani. Belki de çıkmaması iyi oldu, bilmiyorum. Belki ileride çıkar. Yani fest transferleri de attığınızda biliyorsunuz diğer festlerin de çıkma ihtimali her zaman oluyor. Ama Mihail olsa kırmızı bu takıma çok iyi olur. Non-Japon olması nedeniyle. Bond alırım yani, iyi olur. Evet, rakibimiz geldi. üç yıldız Gold New Lamp isimli bir rakibimiz. Santana'yı da eklesem Bond artacak ama Roberto'nun hidden'ını kaybedeceğim. Oo, Akai'yi çıkarmış. İyi. Akai üzerinden gitmemem lazım. Kenardan kenardan gitmem lazım. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
こんにちは。
Hello dedik.
行くぞ。
Allah Allah. E almalıydın ya. Alsan ne güzel olurdu. Tüh. Vurdu.
フィールドの破壊神がす。
Genzo'nun staminasını bitirmeye çalışacak Levin'le. Hadi Radunga, Radunga Reis geç önüne. Radunga Reis. Yetmedi gücü. Yavaşlamıştır herhalde. Otomatiğe bırakacağım yani. C kırk'la alması lazım sanıyorum. Bekliyoruz bakalım arkadaşlar.
甘っちょろいシュートだぜ。
Evet, C kırk'la yakaladık. No way diyelim.
俺が必ずゴールを守る。
Nasıl ya? Niye üzerinden geçmedi Ovarian'ın?
てるか、行くぞ。
Fazla ileri attım diye geçmedi herhalde. Ovarian'ı geçsin, Roberto'ya gelsin istemiştim ben ama olmadı.
ここは任せたぞ。それ。
Roberto'da da defans namına hiçbir şey yok ya bu ilk Roberto'da. O sıkıntı.
ません。遠慮なく行くぞ。
Ya bu beni her halükarda geçecek. Bir şut daha gelecek herhalde kalemize. Ben niye böyle yaptım ya? Misugi ile full power dolduruyordum. Hatalı başladık oyuna, bakalım. Ne olacak?
サッカーは一人じゃない。行くぞ。
Alır mıyız acaba? Alırız.
俺が仕留める。
Alırız. Radunga Reis var orada.
行くぜ。行くぜ。
行くぞ。
負けるか。
Sus yaptı bize, bakalım. Şöyle yapalım bakalım.
見た。
Geçemedik.
勝負だ。さあ来い。
勝負はここから、ここからだぞ。
Haydi bakalım.
頼みます。
行くぜ。
勝負だ。
よし来い。
ここだ。
Ah be, geçmedi.
Bizde yine.
俺が蹴散らす。負けるかい。
勝負はここからだぞ、みんな。
Hadi Hyuga be. Geçersen belki gol olur. Blokla da olsa geçirmiyor. Yeni Akai. <laughs> Animasyonu güzel.
何度でもブロックしてやる。
Animasyonu güzel. Alır mıyız? Alamadık. Pası da iyi demek ki.
俺が止める。俺が蹴散らす。
Bilemedik. Bilemedik.
タイガーショットが打てる位置まで走り抜くんだ。
İlk başta kayma yapmayı düşünüyordum aslında ama bizde. Takashi aldı.
よし、パスカットだ。
そんな。
行くぞ。
行くぞ。
Hyuga offside'da zaten bu her türlü rakibe kaptıracağız. İlk yarıda bitecek.
俺の取り柄はこれだけだ。
İlk yarı sıfır sıfır bitiyor arkadaşlar. Evet. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Rakipte yedeklerde kim var? Ona bakmadık.
行くぞ。
受けて立つぜ。
Ülke Tatse. Kojiro Hyuga. Ülke Tatse. Hemen full power'ı dolduralım. Ne olur ne olmaz.
ここは抜いてやるぞ。突破だ。
Full power'ı dolduralım. Ben nereye attım ya? Devam edecektim Misugi ile.
行くぞ。行くぞ。
Yanlış yaptık yine. Ah be Roberto ya. Niye geçemiyorsun? Niye geçemiyorsun Roberto? Roberto Sa.
よし来い。
受けて立ちます。ここは自分で行く。
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Çekecek misin oradan?
サッカーは一人じゃない。行くぞ。
Hadi Takashi.
よし、パスカットだ。
Bravo ya. Bu Takashi bayağı iyi ya. Harbi en iyi Takashi zaten şu anki. Bayağı iyi.
勝負だ。負けません。
行くぞ。
Bir riske girelim bakalım. Ya geçsen ne var Misaki ya. Kırmızısın ya. Vallahi iyi denk getirdi. Çok iyi denk getirdi hem de.
頼む、入ってくれ。
Tüh. Full power'ımız da dolmadı iyi mi? Bu çok kötü oldu. Taktiksel açıdan.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。
Yiyebiliriz.
今でも俺はサッカー が大好き。
Helal Genzo be.
ゴールを守る。
Helal be. Adamın dibisin ya. Dibisin adamın. Adamın dibisin.
行くぜ。
Geçerse bu top var ya. Geçmiyor ki. Akai geçmez ki. Bizde. Pası da iyi ya. Bu Akai'nin pası bayağı iyi. Bayağı iyi.
行くぜ。行くぞ。
Ne yapacaksın? Şimdi ben bu topu kapsam ne yapabilirim?
勝負はここから、ここからだぞ。
Zor yani. Rainbow atmasına rağmen zor şey yaptı.
行くぞ。
行くぞ。
Bakalım doğru tahmin edebildik mi? Evet.
お、ロベルト仕込みの俺の南米スラング の コツ。
Tsubasa bu topu geçirirsen Hyuga'ya bir şansım olabilir. Bu top geçerse evet. İşte bu. İşte fırsat buydu. Haydi Kojiro.
何？進む勝利のだ。
Haydi Kojiro.
奪い取る。ヒューガ君、それ。
よし、見えたぞ。
Haydi Kojiro.
俺たちの勝利のゴール。うお
Haydi gol olsun.
ー、よし、来い。
Haydi gol olsun. Fade Zone'un ne yapacağı belli olmuyor çünkü.
勝負は ここからだぞ、みんな。
İşte bu be. İşte bu be. Yine başardık Kojiro Hyuga'yla. Kojiro Hyuga'yla yine başardık.
ままどんどん攻めるぞ。
<laughs> Mucize dedi, ben de <laughs> dedim. Gold kritikle ve tabii ki full body stand'le Hyuga
俺は負けん。
artık bitti.
勝負。
Bitti. Kazandık. Kazandık.
行け、ドロップ
Arigato diyeyim.
ありがとう。
Bitmedi mi? Bitti ya. Kazandık var ya, harika bir atakla kazandık yani. Harika bir atakla kazandık. Görüyorsunuz işte, kaleciniz iyi olursa, forvet de iyi olursa her zaman bir şans var.
よくやって くれたぜ。
Daha önce bu e, Takashi Hyuga Genzo çıkmadan önce bayağı zayıf kalıyordu takım, hatırlıyorsunuz. Yani e, bayağı şey yapıyordum, yenerken zorlanıyordum. Yine zorlu oluyor ama en azından gol yemiyorum ve doğru düzgün bir taktikle, çünkü hala bufflarım ve hiddenlarım eksik. Düzgün bir taktikle çıkarsam hücuma bu şekilde kazanabiliyorum arkadaşlar. Evet. iki gol daha atarsam on D B, iki maç daha yaparsam beş D B. Yani bunları da yaparım zaten. Ee, muhtemelen tablette veya telefonda tamamlarım artık. on beş D B daha gelir arkadaşlar. Bu iyi oldu. Tabi ay sonunda Gold dördüncü sınıfa düştük yine. Oradan da tekrar Platinum'a çıkarım diye düşünüyorum.
Tekrar renk maça döndüğümüzde. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Destekleriniz gerçekten benim için çok önemli. Ee, kanalın büyümesi adına, emeklerimin işte boşa gitmemesi adına destekleriniz önemli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.